Merhaba hanımlar, Azra ile Oya Aşkı kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız e, attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, yine e, siparişimden bir yazma ile geldim arkadaşlar. E, İplerimde bunları kullanacağım. E, yeşilimiz çok parlıyor ama normalde e, koyu bir yeşil, yani yazmaya uyan bir yeşil içindeki yeşile. E, bu iki rengimi seçtim ama e, çok yakın e, birbirine. Aslında ikisi de var içinde. E, bu koyu rengi de var. Şöyle açık olan da var. Tam uyuyor. O yüzden böyle ikisini kullanacağım üst kısmında. Ee, kolay bir örnek yapacağım as-, e, arkadaşlar. Fıstık oyası. Şimdi fıstık oyası nasıl kolay diyeceksiniz tabii. Kolay aslında ama e, böyle fıstık oyası yapamayanlar için e, tabii ki de zor gelebilir. Şöyle arkadaşlar oyamız. Çok şık bir model. Ben hemen başlayayım. Başlarken çimenimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın çimenle başladım. Şimdi tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim. dört tane zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim. dört tane zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Kaç tane çimen e, olacak arada onu ayarlamadım henüz. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. dört zincir, aradan girdim ve kapattım. Bu çimeni genelde zaten çok sık kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, ben şimdi Şunu da yapayım hemen. Çimenimiz bittikten sonra, yani arada ne kadar koyacağımızı ayarladıktan sonra e, tığıma bir kez doladım yine. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Şu üç e, çimenimde yuvanın içinde kalacak şekilde şöyle aradan girip kapatıyorum. Yani çimenin içine girmedim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve oyamın düz tarafını döndüm. Tığıma iki kez doladım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Şimdi sık iğne ile aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, tığıma iki kez doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört ve beş. Bu e, dallardan e, beş tane olana kadar yapacağız arkadaşlar. dört zincir, tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girdim ve kapattım. Şimdi sık iğne yaparak aşağı iniyorum. üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptıktan sonra bir de yuvanın içine girip kapatıyorum sık iğne ile. üç tane dalımız oldu. dört zincir, tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim, kapattım sık iğne ile. Sonuncuyu yapıyorum. dört zincir, tığımı iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim, kapattım. Şimdi beş tane dalımız oldu. iki, dört, beş. Şimdi şurada başlarken boş bir trabzan bırakmıştım. Onun da arasından girdim, bir sık iğne yaptım. Sonra çimenimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim. dört zincir aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim. dört zincir aradan girdim ve kapattım. Evet, alt kısım bu şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten kolay bir örnek arkadaşlar. Ama tabii ki fıstık yapmak e, çok da kolay değil. Yani aslında öğrendikten sonra e, böyle sık sık yaptığınız zaman e, yani zamanla alışıyorsunuz. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim. Hemen ilk dalımın tepesine girdim. İpimi sabitledim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şöyle fıstığımızı da yavaş anlatalım bilmeyenler için. Şöyle çektiğim zinciri orta parmağıma, orta parmağımın üstüne koydum. İlmeğimi hafif genişlettim. Zincirin altından giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim. E, zincirin altından girdim. İlmeğimi aldım. Çektim. Şu e, çektiğim ilmekleri de bu baş parmağımla burada tutuyorum arkadaşlar ki kaymasın diye. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç oldu. on dört ve on beş tane. on beş ilmeğimi topladım arkadaşlar. Şimdi ilmeklerimin hepsinin içinden geçirdim. Fıstığımı kapatmadan tekrar yuvaya giriyorum ve fıstığı burada kapatıyorum.
Şöyle düzeltiyorum biraz da. Şimdi arada da e, iki tane zincir çektim arkadaşlar ve diğer dala geçtim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Zincirimizin altından girerek ilmeklerimizi topluyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş ilmeğimi topladım. Hepsinin içinden ilmeğimi geçirdim ve tekrar yuvaya giriyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir, iki tane de zincir çektim arkadaşlar. Arada diğer dalımıza geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. İlmeğimi hafif genişletiyorum. Zincirin altından girip bir zincir çektim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Üçüncü fıstığımızı da yaptık. bir, iki e, zincir arada diğer dala geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. on beş tane ilmek topluyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş ilmeğimi topladım. Hepsini içinden geçirdim. Yuvaya girip kapatıyorum.
Şu fıstığımı kapattığım zinciri saymıyorum arkadaşlar. Ondan sonra iki tane daha zincir çekiyorum arada. O yüzden arada iki zincir diyorum. Fıstığımı kapattığım zinciri saymıyorum. Sonuncuya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bunu da hemen tamamlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bu arada arkadaşlar şu parmağımıza sardığımız ipimiz de gevşek olması lazım ki böyle kendiliğinden gelsin. Yoksa sıkı sararsanız o, e, o zaman da fıstıklar güzel durmaz. Evet. Oyamızı tamamladık arkadaşlar. Hemen şu ipleri de temizleyelim. Evet, oyamız bu şekilde arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu bence. Biri koyu, e, biri açık oldu. Şöyle yazmamızla da gösterelim. Bence çok güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Ara kısmını yine siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakayım ben kaç tane koymuşum, onu da saymadım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane kalmış arkadaşlar arada. üç tane de bu yuva kısmına gitti. on dört, on, yani toplamda on yedi tane çimen yapmışız. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar ara kısmını, ara çimenini. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. O güzel yorumlarınızdan da beni mahrum etmezseniz çok mutlu olurum. Evet, bu oyamı da beğendiyseniz arkadaşlar o videomun hemen altında şu işarete basmayı unutmayın. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.